Efendim oğlum.
Ha, anne, neredesin?
Vergi dairesindeyim oğlum.
Halı sahaya baktım da yoksun, ben de merak ettim.
Bir şey mi oldu?
Hiç. Öyle kafam karışık biraz da konuşalım istedim.
Ne oldu oğlum?
Ya tam birine güveneyim diyorum. Olmuyor. Kimseye güvenmemeyi de kendime yakıştıramıyorum. Bu kadar insan niye yan yana duruyoruz? Madem birbirimizin mezarını kazacağız, baştan girişelim.
Olur öyle oğlum. Oluyor da. Olacak da. Baban İlhan'a ve İskender'e çok güvenmişti. Biz tanıdıklarımızdan ve sevdiklerimizden zulüm gördük oğlum. Olur öyle.
E ne yapalım yani, dükkanı mı kapatalım, onu mu diyorsun?
Sen ne oldu onu bir söyle bakalım.
Cihangir'e güvenmiştim. O da sattı beni. Bir tane adam vardı bize emanet. Gitti onu Çağatay'a verdi kendi elleriyle.
Cihangir bunu niye yapmış?
Nişanlısı tuzağa düşürülmüş. Yapmak zorunda kalmış. Ama olan bana oldu. Bu telefonda konuştuğum adam bana bilgi verecekti bu emaneti korusaydım.
Ne bilgisi?
İşte benim bu hapse girmemle ilgili. Beni kim tuzağa düşürdü, neden düşürdü, onlarla ilgili bir şeyler söyleyecekti.
Bilgi pazarlığa çıktıysa oğlum masadadır. Sen hiç merak etme. Yakında ortaya sürerler. Merak etme.